Sakarya'nın Agroida bölge bayisi Gümüş Tarım'dan Kerim Bal. Fındık uygulamalarımızda ikinci uygulama dönemi gelmiştir. 15 Şubat'la 15 Mart arasında yapılması gereken İda Cooper, İda Sülfür, İda Çotanak, İda Fosfor uygulamalarını yapmamız gerekmektedir.
Değerli üreticilerimiz, şu an uygulama yaptığımız bahçedeyiz. Az önce sizlere ikinci uygulamanın zamanının geldiğini Sakarya bayimiz Kerim Bey bahsetti. Bu arazileri gelip görebilirsiniz. Şimdi diyebilirsiniz ki birinci uygulamalar ve ikinci uygulamalar arasında ne fark gelişti? Siz bize ne göstereceksiniz diye sorabilirsiniz. Şimdi burada şahit yaptığımız bir alandayız. Önümdeki ocakta ekranlarda görebiliyorsunuz. Bedenin yapısı, altta oluşan yosunun yapısı, bunların temizliği var. Arkamdaki ocaklarda ve şu sağımdaki ocakta baktığımız zaman ve detaylarda şimdi göreceksiniz. Gövdedeki oluşan yosun, bitkinin yani fındığın, ocağın dallarında oluşan yosunlar hepsi ortada. Hep diyoruz ki yosun zararlı mı? Bir soru işareti. Şimdi baktığımız zaman evet, normal şartlarda yosun bir zararı yoktur. Ama bizim başımızda bir hastalık var. Bu nedir? Külleme, kurşuni küf ve bakteriyel yanıklık. Eğer ki siz bu yosunla olan mücadelemizi yapmazsak, ağaçların üzerinde bir parazit gibi yosunun yaşamasına müsaade edersek, külleme, kurşuni küf, bakteriyel yanıklık gibi hastalıklarda başarısız oluruz. Eğer ki bu yosunu temizleyebilirsek, ağaçlarımızı orijinal nasıl dikiyoruz fidanı pırıl pırıl, bu hale getirebilirsek de bu hastalıklarla ilgili probleminiz olmaz. Hepiniz yaşıyorsunuz. Haziran ayı geldiğinde fındığınız var. Temmuz ayı geldiğinde fındık kayboldu. Nereye gitti? Çaldılar mı? Hayır. Yandı. Yani külleme ve kurşun küften başınız belaya giriyor. Bunun için yapılacak bu uygulama yazın size rahat ettirecektir. Detayları var. Bayimizin de bahsettiği gibi bölgede uygulama bahçelerimiz var. Bölgede yoğunca, çokça uygulama yapıyoruz. Bahçemiz çok. Gelip Gümüşoluk Köyü'ne bahçelerimizi görebilirsiniz. Bu gövde uygulamalarının neticelerini görebilirsiniz. Karanfillerin nasıl tozlaştığını, diğer bahçelere göre nasıl bir fark olduğunu gözlemleyebilirsiniz. Bahçelerimiz burada, sizleri davet ediyoruz.
Uygulanmış bahçe, uygulanmamış bahçe yan yana.
Hepsini burada gözlemleyebilirsiniz.
Açıkça
İkinci uygulamaların zamanı geldi. Bunu yine tekrar ediyorum ve diyorum ki geleceğimiz için Agroida ile gelecek tarımda.